Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Yardımcı arabalar yolu büyük yarış için hazırlıyorlar. Forklift yarışan arabaların emniyeti için tehlikeli virajlara tekerlek koyuyor. Polis arabası konilerle yolu diğer araçlar için kapatıyor. Vinç başlangıç noktasına bir ışık yerleştiriyor. Ve bunlar da yarışa katılacak olan küçük arabalar. Bakın, araba taşıyıcısı daha çok araba getiriyor. Arabalar, inin bakalım. Yarış birazdan başlayacak. Arabalar motorlarını çalıştırıyorlar. Kırmızı, sarı, yeşil. Başla. Kocaman bir looping geliyor. Çok hızlılar. Arabaların hepsi looping'i geçti. Tehlikeli bir viraj. Aa, sarı araba virajı alamadı. Garajdan bir çekici çıkıyor. Çekici yarış arabasına dönmesi için yardım ediyor. Onu tamirhaneye götürmeliyiz. Sarı araba yarışı tamamlayamadı. Diğer yarış arabaları ikinci tura girdiler. 5 numaralı mavi araba önde gidiyor.
Bütün arabalar looping'i geçebildi. Virajı da. Arabalar tünele giriyorlar. Şeffaf boru. Mor araba yeşil arabayı virajda geçebildi. Kim birinci olacak? Bitiş çizgisi. Yaşasın. Yarış bitti. 2 numaralı turuncu araba yarışı üçüncü olarak bitirdi. Kırmızı araba ikinci oldu. Ve yarışı kazanan mavi araba oldu. Tebrikler. Yarış bitti. Vinç kurduğu ışıkları tekrar söküyor. Süpürme aracı da yolu temizliyor. Yardımcı arabalar, aferin size. Yardımcı arabalar.